Arkadaşlar merhabalar. Bir geometri soru çözüm videosunda yine birlikteyiz. Karşımızda şöyle ilginç bir soru var. İşte DEBC paralel, LMAC paralel, NFD AB'ye paralel olacak şekilde. Şimdi şu alan bize 1 birim kare verilmiş. Şu alan bize 4 birim kare verilmiş ve şu da 9 birim kare kadar verilmiş. Peki benden bütün alanı istiyor. Bakın aslında bunun bir formülü var. Formülü çözümü var. Adamlar şöyle yapmışlar. Böyle bir soruda alan ABC'de şu şekilde, ABC şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Parantez içinde kök içinde işte S1, kök içinde S2, kök içinde S3. Bunun karesi. Yani kök 1, kök 4 2, kök 9 3. Yani 6'nın karesi 36 oluyor arkadaşlar. Normal şartlarda bu şekilde cevap bulunuyor. Ama ben tabii bunun size ispatını göstermek istiyorum. Neden bu şekilde olduğunu. Şimdi bu tamamen benzerlik sorusu arkadaşlar. Ben bu açıya alfa, bu açıya beta, bu açıya da teta demek istiyorum. Paralellikten dolayısıyla burası alfa, burası teta. O halde burası beta. Dikkat. Şimdi yine burası beta, burası teta. Hep paralellik arkadaşlar. Alfa. Yine yöndeşlikten alfa, işte yöndeşlikten beta. Burası da ne oldu? Teta oldu. Bakın. Her üçgen, gördüğünüz her üçgen büyük üçgene benzer. Peki bu büyük üçgene benzerliği şu şekilde kuralım arkadaşlar. Önce şu kalemi değiştireyim. İki küçük üçgen arasındaki benzerliği kurayım. Bakın alanlar oranı 1/4. Şimdi şöyle yapıyorum. Alan DLK bölü alan KNE. KNE. Şimdi bu oran 1/4. Yani bu bizim için benzerliğin karesi diye düşünürsek o zaman teta'yı gören n ise teta'yı gören o halde 2n olacaktır. Bakın benzerliğin karesi alanlar oranını bize verecektir. O zaman 1/9'u için de aynı şeyi yaparsam o zaman buranın da 3n olduğunu hemen yapıştırabilirim. Dikkat edin. O halde burası n, burası 2n oldu. Şimdi küçük üçgende, en küçük üçgende en büyük üçgenin benzerini kuracağım. Yani alan DLK bölü alan ABC. Bu oran n bölü 6n'in karesini verecektir bize. Dikkat edin, DLK'nın alanı zaten 1 birim kare. Aradığım bütün alana A alanı dersem 1 bölü 36 eşittir deriz. Buradan da A alanını 36 birim kare bulacağız. Bir diğer örneğimiz. <clears throat> Şimdi yine bir dörtgen sorusu arkadaşlar. Bakın. Ve ED paralel BC verilmiş. Bizden bu garip dörtgenin alanını istiyor. Şöyle.
Evet. Şimdi paralelliğimizi şu şekilde belirttik. Bizden şu taralı bölgeyi istiyor arkadaşlar. Şimdi yöndeşlikten dolayısıyla şuradaki açı 60 derecedir. Şimdi ben arkadaşlar alttaki CDE üçgeninin alanını bakın şöyle biraz sola doğru kaydırmak istiyorum. Yani şu sola doğru kaydırdığımda benim üçgenim CD üçgenim artık şu taradığım BED üçgeni olacaktır. Yani şöyle diyorum. Alan CDE eşittir alan BED. Şimdi bu iki alanı bu şekilde eşitleyebiliriz. Peki bu durumda karşıma bir üçgen çıktı arkadaşlar. Yani ADCE dörtgeni aslında buradan hareketle ADCE dörtgeni arkadaşlar aslında alan ABD üçgeni olacaktır. Peki bu alanda biliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapabiliriz. Üçgenin alanını bulabilirim. Hemen şöyle bir dikme indireyim arkadaşlar. Olayı çözeyim. 30'u gören normalde hipotenüsün yarısı 4, 60'ı gören 4 kök 3'tü. Peki burasının 4 kök 3 olduğunu gördük. Bakın dikkat edin. Bu alan tabanım 8 kök 3, yüksekliğim 4 kök 3 bölü 2 olacaktır. Yani 96 bölü 2'den 48 birim kare oluyor. Peki geldik klasik dörtgen soru tiplerine arkadaşlar. Şimdi şekildeki dörtgende diyor KLM noktaları birer orta nokta. Şimdi <clears throat> ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum arkadaşlar. K orta nokta. Şimdi dikkat edin. L de bir orta noktaysa o halde KL bir orta taban olmalıdır. 6. Peki şimdi bunu da değişik bir renkte göstereyim yine. K orta. M de orta arkadaşlar. Bunu da şu şekilde göstereyim. M de şurası orta noktaymış. O halde bu durumda KM de bir orta taban olacaktır arkadaşlar. Burası da 5 birim olacaktır bu durumda. Demek ki KL uzunluğu 6 ve KM uzunluğu 5 birim çıkacaktır. Ve topladığımızda bunun cevabı 11 olacaktır. Evet. Klasik dörtgen soru tipleri arkadaşlar. Yani belki de eğer yöntem bilmiyorsanız karşınıza çıkabilecek en zor soru tipi diyebilirim. Ama bir kere gördükten sonra da bu soruyu arkadaşlar unutmayacaksınız. Şimdi ben şu uzunluğa A birim demek istiyorum. Pisagor'u uygularsam şuranın A kare artı 1 kök içinde olduğunu söyleyebilirim. O zaman burası da kök içinde A kare artı 1 kadardır. Şimdi şöyle Bursa Diyarbakır'ı birleştirelim arkadaşlar. Dikkat edin. Karşımıza iki tane Pisagor eşitliği çıktı arkadaşlar. Yani bu iki üçgende Pisagorları birbirine eşitlersek olayı çözeceğiz. Yani şunu demek istiyorum. BD'nin karesi arkadaşlar şuna eşittir. A'nın karesi artı 5'in karesi diyebilirim.
Ya da alttaki üçgende kök içinde şu ifadenin karesi a kare artı 1'dir. Artı x'in karesi olacaktır. Eşitlemeyi yaparsam x karenin 24, o halde x'in 2 kök 6 olduğunu hemen söyleyebilirim. Bir diğer örneğimiz yine karşımıza çıkabilecek en uyuz soru tiplerinden biridir arkadaşlar. Yani normalde kitaplarda bunu formülize etmişlerdir ama bence çok da formülize edilmesine gerek olmayan bir soru arkadaşlar. Bursa Diyarbakır bize 7 verilmiş. Şimdi şöyle yapalım. Edirne Ceyhan uzunluğu da arkadaşlar tam tersi. Bursa Diyarbakır bize 8 verilmiş. Özür dilerim arkadaşlar. Şu şekilde hemen silelim. Bursa Diyarbakır bize 8 birim verilmiş. Edirne Ceyhan uzunluğu da arkadaşlar 7 verilmiş. Evet. Bizden x uzunluğa geçmemizi istiyor. Bakın normalde çok gıcık bir soru tipidir. Şimdi ben bu uzunluğa A diyorum. Bu uzunluğa B diyorum. Şimdi bu uzunluğa C, bu uzunluğa D dedim arkadaşlar. Bakın 3-4 tane Pisagor teoremi yapacağım. Birincisi küçük üçgende, yani AED üçgeninde arkadaşlar. AED üçgeninde. O halde ben A kare artı B karenin 25 olduğunu söylerim. Bu 1. Şimdi AEC üçgenine bakıyorum. AEC üçgenine bakıyorum. Bu da ne oluyor? A'nın karesi artı B artı C'nin karesi eşittir 49 oluyor. Peki ABD üçgenine bakarsak, ABD üçgenine bakarsak ne oluyor? B'nin karesi A artı D'nin karesi. A artı D'nin karesi bize 64 olarak karşımıza çıkıyor. Peki ben bu son iki eşitliği arkadaşlar, bakın son iki eşitliği taraf tarafa toplamak istiyorum. Şuraya yazalım. A'nın karesi artı B'nin karesi artı B artı C'nin karesi A artı D'nin karesi. Bu toplam bize 113 olarak karşımıza çıkacak. Peki son vuruş arkadaşlar. Dikkat edin. İstenen şey x'i bulmak için x kare eşittir. Aslında a artı d'nin karesi artı b artı c'nin karesi demektir. Dikkat edin. Ben burayı 5 olarak 25 olarak buldum zaten. B artı c'nin karesi ile a artı d'nin karesinin toplamında x kareydi. Eşittir 113 oldu. X karenin buradan 88 olduğunu, o halde x'in 2 kök 22 olduğunu hemen söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki bir diğer örnek. <clears throat> Şimdi ABC'de bir dörtgen. X'in kaç farklı değeri vardır diye ifade sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda biz köşegenleri kullanıyoruz. Mesela önce Adana Ceyhan köşegenini çekmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu köşegenin orta noktasının neresi olduğunu bilmiyoruz. Şurada bir yerde olsun.
Çünkü yani şuranın arkadaşlar orta nokta olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu karşılıklı kenarlar paralel olmuyor. Yani yamuk değil. Yamuk olsaydı evet paralel olacaktı. Orası orta nokta olacaktı. Şimdi ben buraya K noktası demek istiyorum. O halde K'dan F'ye çekersem arkadaşlar tam da 11'in yarısı olur arkadaşlar. Orta tabandan dolayısıyla. Peki yine benzer bir yorumla K'dan E'ye çekersem, K'dan E'ye çekersem o da arkadaşlar diğer üçgende 5'in yarısı olacaktır. Peki şimdi geldik arkadaşlar son vuruş noktasına. Hemen şu taradığım üçgeni arkadaşlar lütfen yoğunlaşın. Şimdi burada da şöyle diyeceğiz. X normal şartlarda X iki kenarın toplamıyla farkının arasındadır. Yani 11 eksi 5 bölü 2 ile 11 artı 5 bölü 2 arasındadır. Aslında bu bölü 2'ler ortak payda olduğu için böyle yazdım arkadaşlar. Yani 3 ile 8 aralığındadır. Ama ben şunu da iddia etmek istiyorum arkadaşlar. Şu 8'i dahil etmek istiyorum. Neden diyeceksiniz? CD ile AB'nin paralel olma durumu da olabilir. Eğer paralellik durumu söz konusu olsaydı, bu EF uzunluğu 5 ile 11'in toplamının yarısı olacaktı. O halde x ne olabilir? 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir ve 8 olabilir. Kaç farklı? 5 farklı tam sayı değeri varmış diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Geldik son örneğimize arkadaşlar. Şimdi ABC dörtgenin alanı 72'ymiş. Bizden x'i istiyor. Bakın çok güzel, çok tatlı bir soru tipi. Şimdi ben bu tür sorular çözerken şu yöntemi kullanıyorum. Şimdi şu üçgeni hemen arkadaşlar görün. Ve bunu bir makasla kesin. Makasla kestiğiniz zaman arkadaşlar bunu alıp şuraya yapıştırın. Bakın buraya yapıştırın, şöyle görebilirsiniz. Bu alfa, bu teta, burası alfa. Burası teta. 90 derece arkadaşlar. Yani bu üçgen buraya taşınmış oldu. O halde teta açısını gören x'ti. O halde burası da x olacak. Dikkat edin. Artık ben şu taradığım kestiğim kısmı görmeyeyim arkadaşlar. Benim artık şu alanım yani artık bir kare olacak. Bu alan x kare 72'ymiş. Yani x bu durumda 6 kök 2 birim olacaktır arkadaşlar.